Evet arkadaşım, hemen iki kişi al sahneye çabuk.
Değişik bir şey.
Prodüksiyon, bir de araba getirin.
Hoş geldiniz abicim. Pardon bu arada. Ulan.
İsminiz ne?
Ali.
Ali, Onur.
Ali bakmadan söyleyince de alıyor sesi.
Nurgül. Nurgül.
Arkadaşım hikaye şu.
Ali, Onur.
Annenin parasını eniştenle birlikte altılıya yatırmışsın. Acilen yerine koyman lazım. Evet, 3, 2, 1 buyurun.
Ulan o DVD'yi nereye koydum ya ben?
Hayır ulan! Ben bu annemin parasını nasıl geri getireceğim?
Annemin parasının altına DVD'yi koymuşum.
Hayır, annemin parasını nasıl geri vereceğim ben ya?
Annemin parasını nasıl geri vereceğim? DVD tam altında duruyor ya kadın.
Evet, geliyorsun. Annemin parasını nasıl?
Annemin parasını nasıl vereceğim ya? İnanılır gibi değil ya. Annemin parasını vermeden.
Kestik bir dakika. Ali ne yapıyorsun kıza? Kıza tam ne yaptığını seyirciye bir daha gösterir misin Ali? Nurgül gel yanına. Arkadaşım izle.
Biraz gel abi. Ha, siz de gelin abi. Yani çok arkada.
Ortaya gelin, ortaya.
Evet, ortaya gelin, ben içeride bir çay içiyorum.
Ortaya gelin. Hayır, gel buraya.
Aman be.
Ali, Nurgül'e ne yaptığını göstersene.
Ben abiye hedef aldım. Kaydı biraz ya.
Bu cins arkadaşların var arkadaşım.
Hareketi göstereyim.
Ha, arkadaşlarım mı onlar benim?
Evet, gel yanlarına, aynı şeyleri ona da yapın, tamam? 3, 2, 1 gel. Gel düşünceli yanlarına.
Selam, ne haber çocuklar? Ne yaptınız?
Onur, Onur tut kaldır. Ne yapıyorsun oğlum, bunun tiki var ya de. Tut kaldır.
Ne yapıyorsun oğlum, onun tiki var ya.
Ya vurarak kaldırsana. Lan iki tık tıklayın kalkar, kendine gelir.
Yok öyle bir tik değil. Ölüyorum yapınca.
<laughs> Hayır.
Öldüm. Görüşürüz.
Ölmedin arkadaşım ya.
Haftaya
Kaldırın. Evet. Söyle ne yapıyorsun oğlum, benim tikim vardı ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Benim bu konuda tikim, ben çok rahatsız oluyorum ya. Öne gelin biraz. Çok geri öne gelin ya. Arkada durmaya tikim var benim.
Zaten çok problemlisin arkadaşım. Üzülüyorsun.
Çok, çocuklar çok gerginim. Ne olur üstüme gelmeyin. Bugün çok canım sıkkın ya.
Ne oldu ki abi ya?
Anlat.
DVD'yi bulamıyorum ya.
Arkadaşım. Teyzemin kocası benim eniştem.
Teyzemin kocası benim DVD'yi çizmiş ya.
Hayır ya.
O da mı değil ya?
Değil, teyzenin kocası senin enişten.
Lütfen. Teyzemin kocası benim eniştem DVD üretimine giriyor.
Hayır ulan.
Ve beni ortak yapmıyor ya. Kafamda nasıl fikirler var.
Arkadaşım. Annenin kardeşinin kocası.
Annemin kardeşinin kocası teyzemle evlendi. Adı DVD. Hepsini oraya bağlarım ben.
Arkadaşım, annenin kardeşinin kocası altılıya parayı yatırttırdı, onu anlat.
Annemin kardeşinin kocası benim eniştem. Teyzemin kocası yani.
Atın ismini de söyle.
Atın ismi ne abi?
Eskiler çıktı ortaya. Turbatur. Annemin, yani kardeşinin kocası, yani benim eniştem, teyzemin kocası, biz onu beraber yürüyüşe çıktık. Annem de bize para verdi. Dedi ki bu şeye gidin yatırın dedi. Bizim hem kurutma makinesinin taksidi var hem de evin kirası, bunlara yatırın. Eniştem onlarla beraber beni gitti Ganyan'a götürdü, 6 liraya yatırdı.
Hayır.
Şimdi kadıncağızın tabii yüreğine indi. Ben o para acilen lazım.
Anlat atın nasıl gelemediğini.
Atı anlatamam size, atı anlatamam. Tövbe yarabbim. Hakikaten çok canım sıkıldı. Ben tabiata karşı artık biraz...
Arkadaşım atın nasıl koştuğunu, nasıl son anda ayağını tökez.
<laughs> Pardon.
Evet.
At biraz aksak koşuyor.
Lan geri zekalı. Onur sor de ki nasıl oldu lan o at hep birinci olur.
Bilmiyorum. İşte
Nasıl oldu lan o at birinci gelmedi mi?
geldi. Bence birinciydi ama standartlar gereği bir anomali tespit ettiler.
Arkadaşım pislik yapma.
Atın ismi de zaten Ali. Anomali.
Arkadaşım yapma. Lütfen.
İthal bir at.
Bir dur. Onur de ki nasıl olur lan o at birinci olamadı mı? Nurgül sen de söyle. Ben de hep onu oynarım. Evet buyurun.
Nasıl olur lan o at birinci olamadı mı?
Ya at komple kuma saplandı ya. Hiç koş. Ne oldu? Hoş geldiniz.
Evet arkadaşım. Söyle. De ki ben şimdi parayı nasıl bulup da anneme vereceğim?
Ben şimdi hiç acele etme. Bütün sezon buradayız ya.
Evet sümsüksün sen.
Sen sümsüksün. Sana ne anlatıyorum?
Sen sümsüksün.
Sen sümsüksün be.
Sen ulan.
Allah sen sümsüksün be.
Gözlüklü gerizekalı.
Ha. <clears throat> Şimdi ben enişte o parayı...
Ali sen de bir gerizekalı olmak istiyorsun. Gözlüklü gerizekalı diyorum, gözlüğünü gösteriyor bana.
Çerçevesi yok. Belki aslında tam sayılmaz o. Şimdi öyle yapınca tabii annem ne yaptı kadıncağızı? Yüreğine indi o para, ona acilen lazım. Ben şimdi bu parayı anneme tekrar nasıl götüreceğim? Bu parayı acilen anneme tekrar götürmem lazım.
Ali çok büyük dalga geç bununla.
Ya ne yaptın ya sen?
Büyük büyük geçtin daha. <laughs> Benim niye böyle arkadaşlarım var ya?
Onur sen çok büyük dalga geç.
Ben o ata gidiyorum ya.
Gel buraya. Onur sen çok büyük dalga geç.
Ya siz çok kamilsiniz ya.
Aa. Ali söyle de ki oğlum çözeriz lan.
Oğlum çözeriz lan.
Nasıl çözeceğiz ya? O paraya acilen ihtiyacım var. Abi çok geri gidiyorsunuz. Gel. Öne gel. Çok da ileri gitmeyin. Biraz geri gelin.
Onur söyle sende araba var mı de. Sor sende araba var mı de.
Sende araba var mı?
Yok.
Var var.
Enişte de.
Var mı?
Arkanda görmüyor musun?
Arkamda görmüyor musun?
Var araba bende de.
Var, araba var. Ne oldu ki? Arabayı mı satayım? Onu
De ki
Enişteyi çalıştıralım.
satamam. Ne yapalım?
Enişteyi çalıştıralım.
Onur manyak mısın? Enişteyi çalıştırarak para birikir mi?
Güzel aslında. Enişte arabayı süreriz. Hem benzinden tasarruf ederiz.
Ya saçmalamayın, benim hikayemi dinleyin. De ki Nurgül de ki Nezahat teyzenin kızında bir tablo varmış, 50 bin liraymış.
Kim teyze?
Ya at bir şey kafadan işte.
Rezalet teyze mi? Ne?
Nezahat.
Nezahat. Bravo.
Benim bir fikrim var. Nezahat teyzenin kızının tablosu müthiş tablo. Onu çalabiliriz.
Çok mantıklı fikir ya. 20'şer yıl yatsak Allah bin bereket.
Aynen aynen.
Vallahi önümüz çok soğuk kış olacak diyorlar çünkü.
Birer tablo. Aynen. <laughs>
Ya ne pis arkadaşlarım var.
Onur, siz de çok şey serserisiniz. Evet abi süper fikir. Bizim de gözümüz vardı bomba falan. Evet buyurun.
Bence de süper fikir. Biz de yardım ederiz.
Onur evet devam et. Yapacağız oğlum falan. Alın çocuğu yanınıza.
Çok gerek yok.
El kol hareketleri falan yapın çocuğa.
Ben yapamam. Ben yapamam.
Evet.
Yaparsın.
Ya yaparsın, yaparsın.
Ben yapamam.
Yaparsın.
Kesinlikle böyle bir şey yapamam. Ya yapamam. Çünkü ben korkuyorum.
Yaparsın.
Ben hırsızlıktan falan çok korkarım. Çocuklar yapamam ben.
Yaparsın yine yaparsın.
Ya annen söz konusu yaparsın. Çok kolay.
Annemi çalalım o zaman.
Annem para eder mi ki? Çalalım.
Annem etmez, para etmez.
Bence de etmez.
Teyzem?
Belki iki kat olabilir ama tabloyu da katalım.
Hüseyin teyzem.
Nurgül söyle de ki ve açıklıyorum. Olayı açıklıyorum de Nurgül.
Ve yalnız böyle çok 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 yakın.
Kusura bakma.
<laughs> Ve olayı açıklıyorum şöyle ki Nezahat teyzenin
Dur bir ya, olayı ben sana <laughs> söyleyeceğim.
Ha tamam.
Ha. Demin söyledi ya zaten.
Olayı açıklıyorum. Olayı açıklıyorum. Bugün Nezahat'ın kızı evde yok.
Tamam ve olayı açıklıyorum bugün Nezahat teyze evde yok.
Nezahat'ın kızı Allah canını almasın seni.
Tamam o da yok, o da yok. <laughs>
Siz nasıl KPTS, PS?
Onur'la Ali çok sevinin. O kadar çok sevinin.
Çok sevindik.
Arkadaşımı havalara atın.
Evet be!
İnşallah oğlu evdedir. Niye sevineyim ben kızım?
Müdür ne yaptın? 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 Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür. Bir sorum olacak yalnız.